Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Hasankeyf Müzesi. Bunlar heykel. Bakın, şeyler gösteriyor. Evet, bakın bunlar da burada çok güzel taşlar var. Sonra burada da çok güzel o Hristiyan alet çağı, o Hristiyan taşı. Anlamadım. Taşmış. Bunlar da yuvarlak şey, eski dönemden kalma taşlar gibi bir şey. Sonra bunlar da heykel. Burada balık tutuyor. Orada balığı temizliyor. Sonra burada balık avlamaya çalışıyor. Bunlar da heykel. Orada ördek var. Sonra burada bir tane, iki tane ördek var. Orada da kurt var ama hepsi heykel. Evet, şimdi şurada da bir tane şeyler var. Evet arkadaşlar, böyle müze tanıtımları, bir şey tanıtımları istiyorsanız 50 like gelsin, abone olmayı unutmayın. Bay bay.